2025 bitmeden kolay şekilde yapabileceğin gerçekçi 5 glow up tavsiyesi vereceğim. Yeni yıl yeni bir sen demek istiyorsan bence bunları yıl başlamadan hayatına entegre et. İlk madde, vision board yap. Yeni yıl hedeflerini netleştir, sonra görselleştir ama bunu bir aktivite gibi değil, ciddiye alarak yap. Ne kadar etkili olduğunu tahmin dahi edemezsin. 2. Yeni yıl için bir playlist oluştur ve bu playlist sana nasıl hissettirsin biliyor musun? İstediğin her şeye ulaşmış o versiyonunun dinleyeceği bir playlist olsun. Hedeflerine ulaşıyormuş gibi hisset. Her dinlediğinde seni gaza getirsin. Bu şarkılar herkese göre değişir. 3. Yeni yıla bir ay kalmışken kendine çok minik hedefler belirle. Bir ay boyunca her gün 5 sayfa kitap okuyacağım. Ya 5 sayfa insanın 5 dakikasını alır, evet. Ama o görevi tamamladıktan sonraki başarı hissi insanı daha da disiplinli hale getirir ki 2026 yılındaki sen bence daha disiplinli olmalısın. 4. Odanı değiştir, dekorasyonu değiştir. Çok ufak değişiklikler de yapabilirsin. Ama kesinlikle değişim enerjisi, yenilik enerjisi insanı harekete geçiriyor. 5. Kendin için bir motivasyon köşesi oluştur odanda, evinde. Buraya belki yaptığın vision board'u da koyabilirsin. Bunun dışında mumlar, doğal taşlar, tütsüler, olumlama kartları hepsi orada olsun. O köşeye günlük olarak uğra. Bende bu köşelerden bir tane banyoda, bir tane de salonda var bu arada. Ve gerçekten beni çok mutlu ediyor. Bu tarz kendinin en iyi versiyonu olma videolarından hoşlanıyorsan diğer videolarım için beni takip edebilirsin. Öpüyorum.